Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün telefonumdan yani Instagram'dan ünlülere mesaj yazacağım. İnşallah cevap verirler ama biraz umutlanıyorum. Hemen açtım. Bir dakika, biri takip etmiş benim. Neyse, şimdi hemen gidelim. Ünlüleri aratacağım şimdi, bir dakika. K-pop'tan istiyorum ama inşallah işte şimdi ona takip ediyorum ve ona mesaj yazacağım şimdi arkadaşlar. Hello yazacağım. İnşallah cevap verir. Hangi emojiyi atsam çok meraklanıyorum böyle. Hangi emojiler var? Bakayım. Arkadaşlar çok emojim yok benim. Hayır, onu yapmayacağım. Bunu da yapmayacağım. Ay, ne yapıyorum ben arkadaşlar? Kaktüs yapacağım. İnşallah cevap verir. Şu an hello kaktüs yazdım. Oha, görüntülü sohbet başlat diyor. Hayır, başlatmayacağım. Neyse, şimdi Blackpink aratacağım. Blackpink tamam. Buldum. Onu da takip ediyorum. Şimdi onların kendi şeyleri varmış. Tamam, takip edeyim. Takip ettim artık. Neyse, şimdi ona mesaj yazacağım. Hello. Blackpink yazacağım. Black. Ay, yanlış yazdım. Black. Black. Yani birleşik yazıyorum. Pink. Tamam, yazdım, gönderdim. İnşallah cevap verirler. Neyse. Bunlar da cevap vermeyecek. Bakalım hangi şeyler var burada. Çok şey yok. Şimdi başka bir ünlüye geçeceğim. Bu sefer Enes Batur'a yapıyorum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar benim hesabımı da takip edin. Tabii ki de takip etmeyeceğim onu. Mesaj yazacağım şimdi. Yazıyorum. Selam. Ben takip Takipçin. Hayır, takipçin. Selam, ben takipçin yazdım. İnşallah cevap verirler. Neyse. Evet. Yani Karahan Başak'ı şimdi ay e-posta diyorum, mesaj yazacağım. Bu arada burada <laughs> kardeşim var, bir şeyler yapıyor. Neyse. Seni seviyorum yazacağım. Yorum. Bir tane de emoji koyacağım. Bakalım hangi emojiler var. Gökkuşağı koyacağım. Gönderiyorum. Seni seviyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar, EXO'ya yapacağım. Hangisi orijinal hesabı ya? Ya şu adamı tanımıyorum ama EXO'dan bir üye olabilir. Yani zaten burada EXO diyor. Adı neymiş? Baekhyun. <laughs> Söylemiyorum. Baekhyun. Neyse, boş ver. Şimdi ben hi diyeceğim. Ve emoji koyacağım. Neden bu hi oldu? Ha, tamam. Emoji koyacağım şimdi. Ups. Bir tane emoji koymak istiyorum. Şimdi normal bir emoji yok ya. Türkiye bayrağı koyacağım. Şimdi Türkiye bayrağını bulabilirsem tabii. Heh. Şimdi Türkiye bayrağını koydum ve mesaj bekliyorum. İnşallah birileri mesaj yazar. Bu arada ben size kendi hesabımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar, hesabımın adı Always Isra. Evet, Always Isra. 22 takipçim var. 42 kişiyi takip ediyorum ve 20 gönderim var. Burada zaten bakabilirsiniz videolarıma falan. <laughs> İşte profilim böyle. Takip etmenizi istiyorum. Şimdi Twice yapacağım. Hangisi onun normal hesabı? İnşallah budur. Bu mu? Ya neyse, boş ver. Mesaj yazıyorum şimdi. Şimdi hi, ya kaç defa diyeceğim hi. Ha. T V E N E. Tamam. Şimdi bir tane bayrak koyuyorum. Gene aynı bayrağı koyacağım. Arkadaşlar, arkada sesler geliyor. Bu sefer Kırgız bayrağı koyuyorum.
İnşallah cevap verir. Neyse arkadaşlar, şimdi TikTok'a giriyorum. Bu arada benim hesabımdayım şu an. Ve arkadaşlar şöyle Instagram'da efekt var. Onu ben yapmıştım. Bunu da görmeyen olduysa <laughs> bunu ben emek vererek yapmıştım. Bu çok güzel. Bence bayağı güzel. Bu da kaç sevmediğim bir K-pop grubu. Ama Kaçı K-pop grubu değil. Bu arada bu videoda emek var. Burada da bu videolarda da emek var. Benim ikinci hesabım var arkadaşlar. Birinci hesabım Always ASTH. Bunu da takip ederseniz severim. Şimdi Always BS'ye gidiyorum. Brawl Stars'ı sevdiğim için şimdi bir kişi videomu beğenmiş. Kim beğenmiş? Always Elzamak. Always Elzamax benim kardeşim oluyor. Onun hesabı da var. Burada da bir sürü videolarım var tabii. Bir sürü videom var arkadaşlar. Şuna bir göstereyim. Zaten bunu şeyden bakabilirsiniz. Benim hesaplarımdan. <laughs> Şunu <laughs> göstermek istemiyorum artık. Aa, iğrenç. Bu da kahkül kestirmeden önce. Bu arada bu ikinci hesabım demiştim değil mi? Evet demiştim. Burada da Brawl Stars videolarım var işte. Şimdi Max'e gelecek. Wake me go. Now wake me go. Ve çok güzel bir tane dönüş yaptım Max. Burada bir sürü videom var işte. Kardeşimle, annemle çekildiğim videolarım var. Ve bu arada arkadaşlar takip ederseniz sevinirim. <laughs> Bu ne? Bu ne ya? Beğeniyorum bunu, beğeniyorum. Aa, ben bunu beğenmiştim. Bileklerinizi pembeye boyarsak ne olur? Blackpink olur. <laughs> Çok komik şeyler var.
Bu da çok güzel. Ben BTS sevdiğim için. Takip edenler de zaten kardeşim var burada. Aspenya var. Uzun makarna var. Hep Azramis var. Uzun makarnayı zaten söylemiştim. Albay kendi hesabımı takip ediyorum. Bunu takip ediyorum. Neko KG. Bu Kırgızistan'da olan bir tane şey. Gene Deniz Body. <laughs> Şu video bayağı güzel. Şu video da güzel bence. Evet, çok güzel. Takip ettiğim daha bir sürü kişi var. Ama çıkmıyor videoları. Ben sevmiyorum yukarıyı, neyse. BTS severim ben. Ve bu kadar arkadaşlar. Neyse. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kimse videomu beğenmedi. Yani Instagram'dan yorum yapmadı. O yüzden ben de bu videoyu neden çektiğimi anlayamadım. Neyse. Görüşürüz. Umarım videomuzu beğenirsiniz, değil mi? Goodbye.